Yine 10 ay vade. Vade farkı koymuyoruz. Faiz koymuyoruz. Bankayla hiçbir alakanız yok.
Harika.
Demirkıran'a birebirsiniz.
Faiz yok yani.
işte Senedim hacize verildi. Yok avukata verildi. Asla bunlar asla hiçbir zaman olmadı. 25 yıllık ticari hayatımda olmadı. Bu saatten sonra zaten hiç olamaz. Onun için biz her zaman müşterilerimizin arkasındayız. 20 yıl, 30 yıl sonra gözümüzün önünde bulundurarak gidiyoruz yani. 212 710 12 46'yı hemen arayın. Saat 12 1'e kadar hizmet vermekteyiz. Hemen arayın. Ayırabilirsiniz yerinizi. Servislerimiz yarın sabah sizi istediğiniz yerden, Mecidiyeköy'den, Şirinevler'den, Bağcılar'dan, Güngören'den, bu bölgelerden alırlar servislerimiz.
Şimdi bir de arsalarımızın illaki ulaşımını da merak ediyor izleyenler ki hani belki mesela orada herhangi bir yol çalışması var, su çalışması, öyle bir sorunları yok değil mi?
Tabii ki. Şimdi arsalarımızın yerine göre fiyatlar değişiyor.
Evet.
Hem İstanbul tapulu. Yani bugün gidersin Edirne'den alırsın, Kırklareli'den alırsın. Oralarda, o bölgelerde 1 lira, 2 liraya kadar yerlerimiz de var. Onda yine buradan derneklerimize, iş adamlarımıza çağrım olsun. Büyük yatırım yapmak isteyen derneklerimiz ve iş adamlarımız olursa 2 liraya, 3 liraya, 1 liraya kadar yerlerimiz vardır. Edirne olsun, Kırklareli olsun, bu bölgelerde de yerlerimiz vardır. Ama bizim şu andaki Silivri bölgesindeki İstanbul tapulu arsalar her zaman için kıymetlidir. Çünkü sonuçta İstanbul yazan her zaman için İstanbullar Kırklareli. İstanbul yazan tapular her zaman için kıymetlidir. Şurada İstanbul yazıyorsa her zaman için o tapu kıymetlidir, değerlidir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yoksa memleketinde de gidip
Bugün Silivri dediğimiz yer İstanbul'a 20 dakikalık yer.
Evet.
alabilirsin. Herkesin köyü ve memleketinde değerli arsalar vardır. Ama neden İstanbul'dayız? Çünkü hani derler ya, İstanbul'un taşı toprağı altındır. Çünkü ekmeğimizi İstanbul'dan kazanıyoruz.
Metropol.
Memleketimizde, köyümüzde olsaydı biz köyümüzde olurduk ve memleketimizde olurduk. Onun için İstanbul tapusu her zaman için değerlidir. Her zaman için kıymetlidir. Bugün bir bankaya gitsen ben kredi çekeceğim dediğin zaman, tapuyu verdiğin zaman, İstanbul tapusu dediği zaman hemen banka ne yapıyor? Hemen krediyi daha kolay veriyor sana. Ama bugün veya Sinop veya Tokat veya Diyarbakır veya Mardin veya Batman dediği zaman veya Malatya dediği zaman daha başka bir gözle bakıyor.
Tabii ki.
Onun için İstanbul tapusu her zaman için kıymetlidir, her zaman için değerlidir.
Kesinlikle.
Ben herkese ne diyorum? Çağrım olsun. Herkes gelsin Demirkıran Arsa Ofisi'ne, yatırımınızı toprağa yapın. Toprak, toprak, toprak. Toprak kadar değerli hiçbir şey yoktur. Ne yaparsanız yapın, toprak. En kıymetli, en değerli toprak. Şöyle bir düşünün. Adam diyor ki ya işte zamanında 10 ram vardı, ben isteseydim buranın yarısını alırdım ama almadım. Ah keşke alsaydım, pişman oldum. Sizler de ah keşke demeden, bugün sizin o cebinizde o paralar vardı, o küçük paralar vardı, herkesin cebinde vardı. Sizler gelin o küçücük paraları yatırın arsaya, gelecekte çoluğunuzun çocuğunuzun hayatını kurtarın. Onun için çocuklarınız da sizlere dua eder.
Ne diyoruz? Ne altın, ne dolar, ne borsa, tek yatırım arsa.
Seyircilerimizin ne dolar? O sen ezberlemişsin bile ya. Evet.